İstediğin oldu mu? Dileklerin gerçekleşti. Artık mutlu olmuşsundur. Rishabh'ımı mahvettin.
Anneciğim ben...
Hayır.
Anneciğim beni dinle. İnan bana anneciğim, benim bu olanlarla hiçbir ilgim yok. Gerçekten ben bir şey yapmadım.
Yalan söylüyorsun Deepali.
Hayır anneciğim, doğruyu söylüyorum. Nasıl seni inandırabilirim? Sana şantaj yapmaya çalıştığımı kabul ediyorum ama dün seni o durumda görünce anne, vicdanım el vermedi. Gerçekten çok, çok, çok ileri gittiğimi düşündüm. Ve bu şekilde kendime engel oldum anneciğim. Ve o fotoğrafı gerçekten odamda sakladım. Gerçekten.
Yeter. Yeter Deepali. Seni gördüm.
Hayır anneciğim. O geldi. Ve o...
Neden geldi?
Evet, ben de sana aynı soruyu soracaktım Sultan. Ve sonra anneciğim sen baygınken bir şeyler mırıldanmaya başladın. Rishabh lütfen. Lütfen o fotoğrafı Deepali'nin elinden al dedim. Kaçmaya çalıştım. O fotoğrafı saklamaya çalıştım anneciğim. Ama sen durmadın. Ve ben de her şeyi anlatmak zorunda kaldım. Nasıl saklayabilirdim ki anne? Nasıl yapabilirdim? Söylesene. O fotoğrafın hayatımızı mahvettiğini söyleyip duruyordun. Sonra da anneciğim o odama geldi ve her yeri dağıtmaya başladı. Onu durdurmaya çalıştım ama sonunda ben maalesef o fotoğrafı vermek zorunda kaldım. Keşke anneciğim. Keşke baygınken o şeyleri söylememiş olsaydım. Keşke sessiz kalsaydın anneciğim, keşke. Bugün bu evde bütün bunlar yaşanmayacak. Neden o şeyleri söyledin ki?